Karadeniz'de avlanan balıkçılar Akçakoca balıkçı barınağına tonlarca hamsiyle döndüler. Balıkçı gırgırlarında kasalarla konulan hamsiler kamyonlara yüklenerek Anadolu'ya ve yurt dışına ihraç ediliyorlar. Kaptan Ferhat Birinci, balık sezonunun bereketli olduğunu belirterek, "Şu an hamsi Batı Karadeniz Akçakoca açıklarında. Doğu Karadeniz'de balık hemen hemen yok gibi. Hamsi, çinekop ve istavrit avlanıyor. Tonlarca hamsi Anadolu'ya sevk olurken bunun yanında Batı ülkelerine de ihraç ediliyor. Balıkların boyları çok güzel ve büyük. Bu nedenle lezzetli. Kasası 120 ile 150'den satışa sunuluyor. Bu sezon balık bereketli geçiyor" dedi.
Bolluk bereket var. Devam ediyor. Hamsi var, istavrit var, çinekop var. Hepsi bol miktarda çıkıyor. Ama yurdun sadece bu bölgesinde var. Yani diğer yerlerde yok. Doğu Karadeniz'de yok. İstanbul'da yok. O yüzden fiyatlar çok aşağı düşmüyor.
Düşmüyor. Kasası ne kadar şu an?
Şu anda 150 lirayla 120 lira arasında değişiyor.
Değişiyor. Peki nerelere? Bütün Anadolu'ya sevk oluyor mu?
Türkiye'nin her yerine gidiyor. Yurt dışına dahi gidiyor.
Yurt dışına dahi gidiyor.
Evet.
Peki bundan sonraki süreçte devam eder mi sizce?
Olursa iyi olur Türkiye'ye, ekonomiye bir katkısı olur. Vatandaş balık yer ve boyutları da çok iyi balıkların. Yani bayağı iri bir hamsi. Çinekop desen aynı şekilde, istavrit desen aynı şekilde. Hepsi güzel yani. Sezon herkes açısından çok iyi geçtiği kanısındayım.
Bereket. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ah yavrum benim, sen Allah'ına kurban be.
Hamsiciler!
Buyurun abi, güneş gel.